Ne cüret? Sen bize ne sorduğunun farkında mısın? Ben mi verdim yani bu bilgiyi? Kendine gel Celal.
Ben bu soruyu size sormadım. Sana sordum. Sadece sana.
Haddini aşıyorsun. Buraya gelip önce işi bırakmak istediğini söylüyorsun. Şimdi de bizi Necati'ye bilgi satmakla suçluyorsun. Kendine gel Celal. Ben mi verdim bu bilgiyi?
Ben size bilgi satıyorsunuz demedim. Bunu sen söyledin.
Ben senin ne demek istediğini çok iyi anladım. Hiç merak etme.
Neyse ne. Sen ya da bir başkası Necati'ye bu bilgiyi söylemiş.
Celal, ben de Necati'nin arkasındaki adamı bulmak istiyorum. Niye böyle bir şey yapayım?
Ben bulacağım. Anladın mı? Kimseye ihtiyacım yok benim. Kimseye de güvenmiyorum. İkinize de.
Hilal. Durdur şunu Hilal.
Maraşlı. Nereye gittiğini sanıyorsun?
Mahur'a gideceğim, her şeyi anlatacağım ona.
Her şeyi?
Her şey.
Gel benimle. Ne demek her şeyi? Ne diyeceksin? Bunca zamandır sana yalan söylüyordum ama gerçeği bu mu? Gelip senin boynunu atlayacağını mı düşünüyorsun?
Yo, başta kızacaktır elbet. Sonra anlayacaktır.
Yapma Celal, hayal görüyorsun. Her şeyi daha da berbat edeceksin.
Her şey daha da berbat olamaz. Anladın mı beni? Ben bunu kafama koydum. Maraşlı kafasına bir şey koyarsa yapar. Sen de biliyorsun.